Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Allah'ın izniyle iyi olmanı hepinize dua ediyorum ve dualarımın içinden olun. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Dualarımın içinden olursun. Bir de ilk fincanım attığın gibi elinize geçecek. Alma verme dengesi için de hep sizin için hem benim için desteğiniz olacak. Ve sizden destek bekliyorum. Ve abone olsan her Allah'ın günü Allah'tan inancınız olsun. Her Allah'ın günü ben size dua ediyorum hepinize. Bunun devamını görmek istiyorsan Falcı Anne karışık fallardan bulabilirsiniz. Genel bir fal topludur. Gerçekten bir emek veriyorum. Bu insanın emeği, insan birbirine saygı göstermeli ve bedel ödemeli. Hepiniz için her gün görüyorsun kahve içip ve niyetinizi tutuyorum. Hepinize kadın erkek hiç fark edemez. Herkes kendine, kardeşine, ailesine kime açarsan fincanınıza bakın. Ben yorumlayacağım arkadaşlar. Bir haber dışarıdan bekliyorsun, iş haberidir. Demiş haber verecek, heyecan içindesin. Acaba ne haber verecek? Acaba olacak olmayacak gibi bir durumda kalmışsınız. Bu bana diyecek gel gelme demiş. Söylersen gel seni işe alacağız, demezsin gelme demek ki işe almıyorum diye. Arkadaşlar size diyeyim yani haberinizde olsun. Kardeşlerim benim büyük kocaman kapınız var ama bir kişi horoz gibi, sanki iki horoz birbirine kafayı bulmuş. Bak bir iki. İki horoz birbirine sataşıyor. İki kişi sanki rekabet, ya aynı işi yapıyorlar ya komşudur aynı işi yapmakta ya da her ikisi de ve cesur ve herkese sataşabilecek ve böyle bir cesaretle birbirinize kafayı buluyorlar. Yani o diyor ben, o diyor ben ya da aile sülaleler de aile aşiret de olabilir. Çünkü ikisi zıttır birbirine. Bir kapıdan görüyorsun. Buradan bir gelinimiz hazırdır. Fotoğrafçıya gidecek. Bir fotoğraf çekecek. Sanki 26 kadar bu ayın 26'ya kadar bu gelin gelin olacak. Allah'ın izniyle kimse bir hazırlık içindedir. Biraz tedirgin, korkuyor. Acaba bu erkek bana iyi olur mu, olmaz mı, nasıl geçecek? Daha baştan bunu kutluyorsun. Bunu yapmayın. Değil, çok iyi olacak, çok güzel anlaşacağız. Bunu düşünün ki bu olsun. Öyle düşünmesen zaten başınıza ters şeyler gelebiliyor.
Biri koşup koşup yürüyor, diyor ki sanki biri beni görmesen. Biri arkasında da tanımamazlıktan geliyor. O da yürüyor görüyorsun, siz de yürüyorsunuz. Ama diyor arkam dönüktür, beni tanımasan. Bu kişi beni hiç tanımasın. C harfi çıkmış, E harfi çıkmış, F harfi çıkmış. Buradan diyeyim hangi? Bunlar hepsi herkese ait ayrı. A harfi çıkmış buradan. 3 numara çıkmış canım. 3 vakit yani Allah'ın izniyle. İki yerden kendini çıkmaz sokağa koymuşsun. Bir türlü çıkamıyorsun. İnan ki bir emek veriyorum elimden gelene kadar. Hepinize de emeğim helal hoş olsun. Ve buradan sanki beklendiğin haber gelecek. Bu sonlanacak. Çoktandır bekliyorsunuz. Gelmedi. Çok merak ediyordunuz. Gelecek görüyorsun. Buradan geliyor. Sanki çok sevinecek bir müjde, bir haberdir. Bunu duyduğun için böyle çok mutlu olursun. Bir çok güzel bir giyiniyorsun. Sanki böyle eline eldivan takıyorsun. Böyle süs eldivanıdır ama normal bir eldivan değil yani ince bir eldivandır. Çok da güzel giyinmişsin. Bir davete gidiyorsun canım. Bu bayan 32-33 yaşlarından olabilir bir kişi, size söyleyeyim. İsminden K harfi var, P harfi var, A harfi var, bir bayandır. Bu çok güzel bir eğlenecek, sevinecek bir yer. Bir bayan var köyden sanki şehire gelmiş ama şehirden sanki etraftaki kişiler çok ona değişik bakıyor. Yani bir kişi aşık olmuş da bu sosyete kızlar sandı ki dalga geçiyor ya da değişik görüyor ama çok tatlı bir kızdır ve o da yavaş yavaş sizin gibi açılacak ve öğrenecek. Öğrenmemesi ayıp değil. İnsan anasının karnından bir şeye alışamıyor. Ben bildiğim şey siz bilmiyorsunuz. Siz bildiğin şey ben bilmiyorum. Misali. Siz çok sosyetesiniz, çok iyisiniz, çok akıllısınız. Bak ben doğru dürüst Türkçe bilmiyorum. Yani konuştuğum gibi içinden kalıyorum. Ama karışık konuştuğumuz için bunun için böyle Türkçemizde, Kürtçemizde, Arapçada her çeşit karma oluyor biraz. Arkadaşlar sanki birisinin peşine düşüyorsun. Kumral bir erkek, zayıf boylu, saçları da sarı, yakışıklı biridir. Bir kişinin peşine düşmüş, bu kişiyi çok seviyor ama bu kişi sanki kendisi sanki evli ama kız bekardır.
Kızın gözleri iri, tatlı bir kızı, saçları da siyahtır. Arkasına düşüyor, ona vasıta ediyor. Ben şunu alacağım, bunu yapacağım. Sana ev tutacağım, ayrı tutacağım, tatile götüreceğim. Yani kızı kandırıyor, sanki kandırmış gibi. Hepsi de sanki püf çıkmış. Şimdi kızımız görüyorsun, gözleri yaşlı, yaşarıyor. Bu kişi doğru sizi seviyor, doğru düşünüyor. <coughs> Doğru siz aklındasınız her zaman ama biraz sizi kaybetmemek için bazı şeyler söylemiş. Ya bu kişi patronunuzdur, ya onun elinden çalışıyorsun, ya onun işinden çalışıyorsun. Artık neyse, çünkü yanınızda sürekli bulunan biridir arkadaşlar. Onun için yani böyle çok samimi birbirini görüyorsun. Ama sizi o kadar seviyor ki anlatamazsın. Uzun bir yolculuğunuz çıkmış, sanki bu yolculuk 9,5 saat, yani 10 saat böyle bir yolculuk yaparsınız. Bir yere gidiyorsunuz. Sanki ailece, çoluk, çocuk, küçük hepiniz birlikte gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle. İki yerden de gönlün bir yerden, bedenin bir yerden. Çünkü sevdiğin kişi yanında değil ve arıyorsun. Sanki bulamıyorsun gibi. Ayrı ayrı yerlerde sanki. Arkadaşlar, biri yatıyor, uzanmış, hastadır. Böyle sanki böyle yatak kapının önünden hasta yatıyor. Bu hasta yatıyor. Sanki bir ağırlık var üstünden gibi. Hasta da değil vücuttan ama yorgun, bitkin, dermansız kendini sürekli buluyor. Artık bu nazara gelmiş, neye gelmiş? Biraz böyle enerjisi düşük olabilir. Baksana deveniz kapınızın önüne gelmiş. Deve yüklüdür. Ama biri bırakmıyor yükünü indirsen. Böyle yüküne engel olan biri var. Sanki diyor ki bu deveyi size olmayacak, biz de ortağız gibi. Artık bu deve için bir arsa olabilir, bir mülk mal olabilir. Sanki bir mahkeme gibi bir durum olabilir devlet kapısı bir mahkemeden kazanacaksın, kazanmayacaksın. Artık Allah biliyor. Bak görüyorsun, biri buradan çömmüş yere ağlıyor. Dizinin üstünden ağlıyor, bir bayandır. Bir erkek onu teselli etmeye çalışıyor. Bu erkekte biraz tilkilik var. Yani kusura bakmayın erkekler söylüyorum. Biraz tilkidir, gönlünü almaya çalışıyor.
Günlerdir sanki bir kişi ediyor etmiyor, bir kişinin gönlünü alamıyor. Çünkü doğru konuşmadığı için yalanını yakalamış, bir türlü gönlünü almaya çalışıyor ama alamıyor. Yani yalanlarını artık inanmıyor. İki pencereniz var. Bu iki pencereden müjdeli haberler var. Sanki bir deniz kızınız var. Bu deniz kız bir rızktır. Gelecek, biraz daha gecikebilir yani. Yoksa size koşa koşa bu nasip gelecek arkadaşlar. Bak size de gösteriyorum. Buradan görüyorsunuz. Bir şehmaran da çıkmış. Şehmaran şehvetli, akıllı, böyle saygı herkes duyan ve böyle bir ismi yüksek bir mertebeye çıkacaksın. Yani kariyeriniz yükselecek. Sizi de güzelliğini de Şahmaran gibi görüyor. Görüyor herkes. Çünkü Şahmaran çok güzel bir kızdır. Kuyruğu belden aşağı yılan, belden yukarı insan. Bir de çok güzelliği meşhur gerçekten. Şahmaran göründü. Kafan aşırı derece karışık. Bir sürü kafanda sorunlar yaşıyor. Hangisi olacak olmayacak bayağı sıkıntıdasın. Acaba bu olacak mı? Bu beni isteyecek mi? Bu gelecek mi? Bu ne oluyor? Birisi kardeşini çok düşünüyor. Bu kardeş ya sorunu var, ya hapistedir, ya ceza gelmiş, ya kaybolmuş, ya bir sorun görünüyor. Sürekli çırpınıyor kardeşi üstünden. Çırpınmaya başlıyor. Hiçbir şey almaz kardeşini sapsağlam. Allah izin verirsen ne olmuşsa iyi müjdeler size gelecek. Allah'ın izniyle merak etmeyin arkadaşlar. Sizin tabağınıza da bakmaya çalışacağız. Bakıyoruz da. Bak siz de tabağınızı görün. Çok yaştır, ıslaktır ya. Yeni içtim. Arkadaşlar siz de tabağınıza da bakın. Tabağınızı da yorumlayacağız. Allah'ın izniyle. Baksana gözyaşınız gidiyor. Göz aydınlığın da peşini bırakmıyor. Telefonda geliyor. Bir kişinin elinden telefon haberi var. Arkadaşlar hislerimle bakıyorum. Haberiniz olsun. Hislerim ne söylüyorsa ben onu diyorum. Çünkü çok his eden biriyim. Ben kim karşına, inan ki birisi karşımda dursun, yüzüne baksan hiç gerek yok fincana, hiçbir şeye. Bütün yani her şeyini okuyabilecek biriyim ben. Sade gözüne baksan iyisini kötüsünü dökmüşüm çok kişileri, binlerce kişileri arkadaşlar.
<coughs> Bir bayan var arkadaşlar. Bu bayan biraz kafasını dinliyor. Çok yorulmuş, bedeni yorulmuş bayağı. Bir de bir yapışkan böcek var. Sanki böyle ne bileyim şeyler var ya, yapışkan gibi bir böcek var. Baksana çok önünde merdivenler var. Bunları aşarsın canım. Bir de gözyaşınız var. Görüyorsun. Yoğun bir gözyaşın olmuş, üzüntü olmuş sana. Bir dert olmuş. Görüyorsunuz. Yüz yüze seninle bir kişi konuşursunuz, konuşuyorsun da böyle. Sıkıntın dolu dolu taşıyor. Bir düğün olacak, başı ucu görünmüyor canım. Bir sanki yurt dışına gidecek iki kişi var. Bir bayan bir erkek. Ya erkek yurt dışından yaşıyor, kızı götürecek ya kız. Çünkü biri birisini götürüyor. Bak sana ne çekik bir göz nazarına gelmişsin. Çekik bir gözden nazara gelmişsin. Bir sol tarafına vurmuş. Sol tarafını böyle sürekli ağrı giriyor omuzuna, başına hep sola geliyor, hep sola. Yani diyorsun bazı zamanlarda ya, acaba kalbim olmasın, niye hep sola geliyor bu sancı? O sancı şeydir, nazardır arkadaşlar. Bak buradan görüyorsun siz de H ile A harfi çıkan bir kişinin isminden gelmiş size arkadaşlar. Bu genç bir bayandır ama neyi bahsetmişsin, işini bahsetmişsin. Ya ben bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu ediyorum. Kendi kendine ağzına koymuşsun, sen nazarına gelmişsin yani. Velhasıl diyeyim. Çünkü insan kendi kendine de nazar vurabiliyor doğrusu desem size. Arkadaşlar sanki bir yerden kadınlar toplanmış, herkes eğleniyor. Bir kına gecesi olabilir. Bu kına gecesi Allah'ın izniyle bu nedir? Güzel bir müjdelerdir. Biri sana bir çiçek vermiş. Çiçek sapı uzunca, elinden kırmızı bir çiçektir ve elindedir. Sanki ikiniz bir yere gideceksin. Üç göz yaşınız olmuş ve göz aydınlığında görünüyor. <coughs> Arkadaşlar görüyorsun bir yerden çıkmaz sokağa girmişsin. Bir türlü çırpınıyorsun, sanki çıkamıyorsun. Çıkmaya çalışıyorsun ama çıkamıyorsun gibi bir durum var. Böyle bir yerden tıkanmışsın. Sanki bir kişiyle kavga etmek istiyorsun. Her konuştuğun laf sokuyorsun, laf ediyorsun ama sanki bu Konuşmam boşuna gidiyor. Takmıyorsunuz içim ki. Bir de elini tutmuş ve elini tutan bir kişi, baksana görüyorsun elini tutmuş ama buradan da bir kedi size bakıyor. Çünkü o kedileri çok seviyorum ben. Kedisiz olamam, videolarımdan bir kediler var biliyorsun. Kedi seviyorum, hem besliyorum. O kediler benimdir arkadaşlar. Ben bir de çok seviyorum. Bir kedimin ismi güzeldir. Yani biri güzel koymuşum. Kedim de çok güzeldir gerçekten. Hem beyaz böyle bir sarı renk var. Kaç tane var maşallah ama benimki odur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum candan gönülden. Bana destek verin. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Ve sizin desteğinize ihtiyacım var. Hiç olmazsa abone olun ve size dua edelim. Çünkü bir para pul verilmiyor. Bedavadır. Günde 5000 kişiye insan abone olabiliyor. Ve size dualarımın içine alıyorum. Her zaman kim beni takip ediyor, izliyor ve abone oluyor, her zaman dualarımın içinden olsun. Her zaman yani her bir şey verdiğimden de Allah onlara da böyle ortaklaşa bir hayır nasip olsun onlara da. Yani hayrımın içine de atıyorum. Hayrımın içine de koyuyorum onları. Allah sizden razı olsun. Hayırlı günler arkadaşlar.